Dostlar selamlar. Sina Çölü'ndeyiz. üç kişiyiz. Musa Reis de aramızda. Aha.
Vur. Anasını satayım, vursan şaşarım zaten.
Uf.
Hadi oğlum. Vurdum, öldü.
Bir daha gitti orada. Helal lan.
Ben baya baya körleşmişim, ben oynayamıyorum. Bir aydır girmiyorum.
Benim elim şu an aşırı soğuk ya. İlk el. Harbi elim bayağı soğuk. Sniper deniyor.
Bir aydır.
Lan tuzaklı bomba varmış.
Ben daha ayar çekeceğim bir onu bile yapmadım.
Yerim çok kötü. Dostlar videoları beğeniyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bak şimdi bak bak bak. Yattı oraya.
Nerede lan eleman?
Kayanın dibinde biri vardı beyler bu arada.
Eleman gözükmüyor.
Bir şey oynayayım ya. Sebzlerdir.
A sentry kit is available near your location.
Biraz temizlendi mi sanki? A'yı alabiliriz aslında. Ben bir A'ya gözlem atayım.
Hadi oğlum. Bak oradan. Gördüm seni.
A temiz. Nerede? Bizim de iki taburumuz var ama bence
İnanamıyorum bana.
We are losing objective butter.
savunuruz ya.
Ya vuramıyorum ya. Yok. Diyecek böyle. Evin içinde adam var Onur solda.
Ha gördüm.
Vur onu.
Açtım istedim. Hit. Bir tane daha var.
Bir tane daha mı var?
Taarruz da var aynen. <clears throat> Biri düştü.
Ya iyice körleşmişim be.
Elim bayağı soğuk ama dur alışırız şimdi.
Hadi lan vur onu. Allah kahretsin.
Harbi geçen gün iki hafta falan böyle bir hafta falan oyuna girmedim Musa.
Vuramadım.
Cidden dediğin gibi bu arada. Bir girince bir garip hissettim böyle oyuna.
Huh. Ben paslanmışım, ben oynayamıyorum.
Öyle oluyor öyle oluyor.
Onun önünde adam var.
Her gün gireceğim bu oyuna. Eksiksiz. Anca öyle.
Ha, sana sniper mı denedim?
Ula ula.
Yok süvariymiş tamam.
Keşke level alsaydım ya. Level daha kolayıma geliyor benim.
Lebel de güzel mi kötü mü ben anlamıyorum ya harbi.
Thirty attackers remain.
Level güzel de tutturabilirsin. Mermisi birazcık yavaş gidiyor.
<clears throat> Değil mi?
Oo, kötü mermi yedim, ben öldüm.
Geve. Bak. Ben
Trenin altında saklanmış, pusmuş.
Sağ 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 sağ.
hmm. Emre yakında sanki bir ses alıyorum ama.
Gel beni.
Yukarıdan yukarıdan.
Yok. Ben de öldüm.
Öldü, öldü, öldü.
Helalsin. Bir tane daha.
Biri daha öldü. Oğlum şu A'yı çekmemiz lazım ya bizim. Ben biraz mecburen.
İçeri gir içeri gir.
Biri daha öldü.
Hocam ben level model. Tamam.
Aa.
Sen ne kullanıyorsun tüfek? Onur.
Şu an gever ya. Gever alın da.
Arkaya geçiyor Onur.
Keskin nişancı mı?
Aynen. Öldü Emre.
Hocam ben
Twenty attackers remain.
Helalsin. Bir tane daha.
M bin dokuz yüz üç aldım ya. M bin dokuz yüz üç iyidir.
Oğlum oha sızmışlar Emre. Hit. Yar yarım yarım yarım. E, çukura yattı. Çukura yattı.
Adam toprağın altına yattı.
Headshot yedim.
Aynen aynen. Yapma lan.
Sol Onur sol Onur sol.
Gördüm.
<laughs>
Aynı anda vurduk be.
Ben öldüm. yirmi bir canım var.
Sızmışlar. Bu vurmam lazım şunları hep. Öldü biri.
Adam.
Biri daha öldü.
Beni kurtarabilecek var mı?
Git. Ben sniper'ım da uzaktayım bir de ya.
Dur bak.
Ne oluyor lan server'a?
Eyvallah.
Bir dakika.
Abi şurada birisi vardı ama.
Öldü o.
Hoppa, kafana yersin bunu.
Vurmuşlar tamam.
Tamam. Onur sen doğsana benden. Ölmezsin burada.
Tamam yo yo iki kişi, iki kişi daha öldü.
Aa ben öldüm.
C'ye sızmışlar.
O biraz da tek attım ha.
Tamam temizlendi C. Sızanlar.
Ay ananı ya. Çok kötü var ya. Solda lan. Heh, öldür.
Çok mu istedim? Niye mi istiyorum ben ya?
Bir level alayım da.
Biri daha gitti.
Ben hazırım.
Nerede eleman var? Nerede adam var?
Ö- önümde.
Önde nerede? Aa gördüm.
Emre, Emre low.
Attım bombayı.
Low bu. Ki kenarda. Aynen.
Öldü o.
Helal. Sniper var bir tane.
İleride sağda keskin nişancı var.
Gördüm.
Gördün mü?
Vuramadım.
Ben göremedim.
Öldü.
Gördüm.
Öldü. O da öldü. Double. İkisi de öldü.
Çok iyisin lan. Tam trenin canı.
Soldan yiyor.
Ondan mı? Öldü. O da öldü.
Şu zırhlı treni alaydık iyiydi.
<clears throat> Abi şu. Ah.
Nerede eleman var lan? Ben niye göremiyorum?
Lan nasıl mı istiyorum ya şunu? Sniper var.
Arada şunu indir helal.
Gördüm. Ah vuramadım.
Bir şey değil mi? Pink giriyor ha. Sizde de oluyor mu?
Oy. Çok temiz öldürdüm.
Biraz.
Tam da öldü.
Arada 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 vuruyorum da. Denk gelirse. Keskin nişancı var sağ taraf.
Gördüm.
Bir dakika. Sen gel gözük bana.
Sanırım iki tane var ya bu arada.
Birisi solda.
Bak.
Diğeri sağda kumun altında yatıyor vuruyor.
Aynen aynen. Onu, o, bir gösterirse o bak bana göstermiyor şu an.
Gördüm seni. Göster, göster, göster.
Gördüm.
Çıkar kafayı. Gördün mü?
Gördüm şu an.
Bak sağ tarafta.
Aa sağda da var. Bir tane, iki tane var.
Vurdum bir tane.
iki tane var.
Bir tane vurdum.
Bak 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 şeyine.
Bizim hadi oğlum. Hay ananın yani.
Şu oyun da var ya bak. Sniper'la kill almak kadar keyifli bir şey.
Oo.
Oğlum şu şeyi artık patlatak.
Temiz.
Tren patlayacak ya, bir canı var. O da öldü.
Çok temiz hocam aldım.
Helal olur.
We have lost objective.
Ya ben modeli seviyorum ya. Tam benlik silah.
Sahra, Sahra topundaki de öldü. Lebel'in sesi güzel ya. üç mermi kaldı lan benim bu arada.
Modelin mermisi çok. Mermisi çok. Bir de güzel vuruyor.
Biraz reload uzun, uzun yalnız ya. Musa. Kanka burayı bayağı bir doğradım ben bu arada.
Onur şurada şurada.
Hadi oğlum.
Lan önümdeymiş.
Solda bak, solda kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Önümde adam var önümde.
Gördün mü?
Önümdeki binada Emre yıkık.
Tankın orada vardı bir tane.
Helal lan.
Öldü o. Bir tane daha var.
Bir tane daha var, mermim yok. Ben mecbur tabancayla oynayacağım. Mecbur. Yapacak bir şey yok.
Silah yok. Ben ne alacağım ya?
Tamam, bizimkiler B'yi aldı, güzel. Abi şu süvari
Silah var ama silah yok.
süvari öldürün ya.
Onur ölme kardeş.
Öldü herhalde ya süvari. Aa,
Onur soldan yiyor.
adam gelmiş önümüze çünkü. Oğlum geldiler.
Ha, Allah kahretsin. Allah kahretsin. Adam pusmuş yere ya.
Lan kaç kişi geldi bunlar?
Onur kardeş ölüyorum.
Kanka çok kalabalık. Git.
Hocam sen bana bunu versene.
Öldü biri.
İyi.
Süvari temizledi herhalde orayı.
Hocam bir dakika. Ben bunların ben bunların hakkından bu silahla gelirim tertemiz bir şekilde.
Bak bak bak. Ya çok misliyorum.
Ananı avradını satayım ya.
Niye bu kadar misledim?
Nereye yap? Hocam A tarafında bir sürü adam var abi, şey değil mi?
Çok çok evet evet. Oradan bastıracaklar zaten.
Bil, zibil, zibilyon tane adam var.
Başka.
Evin içindeler hepsi. Ben oraya bir tane şey atayım.
Evet evet. Bizim kitli gidiyor orayı temizler.
Bomba.
Aa.
Baş atayım. Nerede?
Oğlum hata yaptım da şu an dur. Görmezler umarım.
yüz otuz iki.
Biri öldü. Biri daha öldü.
Helal.
Gidiyor. O da öldü mü?
Ben de öldüm.
Yok. Ölmedi. Şu sol taraf B'ye doğru bir adam gidiyor bak.
Emre yerde yatıyor şerefsiz. Aa.
Abi.
Oğlum çok kalabalık.
Oo, oo, A taraf dolu lan.
Beyler.
Oo, oo, bu ne oğlum?
Onur dur.
Oğlum her tarafım adam. <laughs> Emre geldi.
Oha. Bu ne oğlum?
Onur yetmiş altı.
Oğlum.
A tarafı dolu lan. Oo.
Lan bu kaç kişi bunlar?
Oo. Al onu.
Yat yat yat.
Aferin lan.
Evin dibinde var. Gördüm birini. Dur vuracağım onu.
Hocam B, B'ye doğru gidiyorlar. Ben görüyorum burada askerleri.
Aa. Git.
Bak tam şurada. Sis bombası attım, belki görünür. Yok.
Dur dur. A'ya A yirmi üç tamam lan, kazandık kazandık güzel.
Şey diyeyim mi? A tarafta öyle bir adam vardı ki. Of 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 of. Benim olduğum Onur, sen benim olduğum yerde olsaydın var ya en az on kişi alırdın.
Var mı?
Vallahi ben sana o kadar diyorum var ya, önüm doluydu böyle.
Burada adam var.
on kişi böyle sıraya dizilmiş yatmış yere.
Adamı Adamı iğne deliğinden vurdum da ölmedi ya.
Mükemmel ya.
Nereye gidiyor lan benim mermi?
Oo.
Ha.
Kafadan vurdum.
Vay eşek ya.
Nerede adamlar? Sen de öl. Ha. Bak elim açılmaya başladı artık.
Biri daha öldü.
Vuruyoruz. Şeyler değişiyor.
Bitti lan, bitti beş kişi. Elinize sağlık, güzel.
Yatma amına koydum. İlla söveceğiz ya. İlla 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 söveceksin yani. Eşek kılıbık seni.
Oh. Çok keyifli değil mi yani şu oyunda? Bitti zaten ya. İstedikleri kadar vursunlar.
Aman.
Güzel.
Yok baba. Vuruyorum. Bak Peacekeeper'la vuruyorum işlemiyor. Böyle oyun olmaz olsun.
Elinize sağlık. Güzel. Güzel savunduk ya bu arada.
Let this great Ottoman victory be the first of many. Let these dry winds take
İyi on beş kişi almışım.
Aynen.
this news across the world.
Dostlar teşekkürler izlediğiniz için.
Forward, brothers, always forward, for conquest, fame.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.